Pişmemiş yumurtayı kim bulamayacak acaba? Şimdi oyunumuzun adı altı tane yumurtadan bir tane çiğ yumurtayı bulamama.
Korkuyorum.
Alacağız, birbirimizin alnına vuracağız. Kimde patlar, kimde patlamaz bilmiyorum artık. Hazır mısın?
Hazırım.
Taş. Önce kim başlasın? Hadi yapalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, <laughs> makas.
Ama anne sert vurma, tamam mı?
Tamam.
Kafam çok acıyor.
Tamam, hazır mısın?
Anne sert vurma, kafam acıyor.
Tamam. Bana bak, başını kaldır. Tam başını kaldır.
Özür dilerim. Ama acıyor kafam.
Tamam, başını kaldır.
Ay anne.
Bu pişmiş.
Ay.
<laughs> Sıra bende.
Şimdi vuruyorum.
Vur.
Ay bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Anne ben kıramam.
Hadi. Hadi.
Böyle mi vuruyor?
Evet. Ama çok hızlı değil, hadi. <laughs> Hazırım.
Ay korkuyorum.
Hazırım.
Anne korkuyorum.
Yok yok, korkma, hadi.
Vuruyor.
Vur. Yavaş ama çok da hızlı değil. Alnımın ortasına bak.
Ama ya kırılmazsa?
<laughs> Hadi vur. Vursana.
Tamam kafanı kaldır.
Hadi.
Ama anne kırılmaz bu.
Hadi vur. Ama bak çok hızlı değil.
Kafan biraz kaldır.
Getir.
Kaldır.
Normal vur.
Böyle.
Ha?
Ay! Allah belanı. Anne! Aa, kusacağım. Ay.
Tamam tamam.
Ay. Ay.
<laughs> Niye?
Ay. Tek tek gitti. Ay.
Neyse, diğerleri gitmedi.
Kusacağım.
<laughs> Tamam tamam. Elleri buraya akıt. Akıt buraya. Dur ben. <laughs> Dur ben üstümü çıkaracağım. Bunu makineye atmam lazım.
Dur.